Esra Erol'da Arzu'nun aklı günler sonra başına geldi. Sinan'ın ayaklarına kapandı. Sinan bakın ne söyledi. Arzu ve Sinan arasında yaşanan gelişme herkesi şok etti. Esra Erol'un ele aldığı konuda Sinan'ın kesin tavrını gören usta sunucu çifti boşamaya karar vermişti. Ama daha önce de denildiği gibi bu karar çok ani olunca tepki toplamıştı. Bir nevi sanki Esra Erol'un ısrar üzerine yaşanan bu ayrılık Arzu'yu çılgına çevirdi. Belki çift için böylesi hayırlıydı. İkisinin de birbirinin kıymetini daha iyi bilmesi için böylesine uzaklaşması iyi olacaktı. Başarılı sunucuyu kınadılar ama kimse o aileyi yakından tanımamıştır. Usta sunucu Arzu'yu yakından tanıyıp bu kararı almak zorunda kalmıştı. Her şeyin iki haftada olup bitmesi aceleyle alınmış bir karar gibi görünse de gerçek çok eskiye dayanıyordu. Arzu'yu böylesine pişman eden sebep neydi? Sinan'ın ayaklarına kapanan Arzu, ben sonucun böyle olacağını bilemedim dedi. Aslında Esra Erol konuyu birkaç gün önce noktalamıştı. Çünkü on yedi yıllık evliliğe maalesef bir TikTok yüzünden ihanet edilmişti. Esra Erol'un hassas olduğu bu konuda bir yuvada karı koca arasında sadakat yoksa evliliğin uzun sürmesi de çok da önemli değildi. Karısını iki aydır göremediği için Esra Erol'dan yardım isteyen Sinan'ın hikayesi ekran başındakilerin hem dikkatini çekmiş hem de çok üzülmüştü. M S hastası olan Arzu'nun iki ay sokaklarda yaşadım demesi hiç de inandırıcı gelmemişti. Kısa sürede hem Arzu'nun izini bulan ve hem de yaptığı her şeyi açığa çıkaran Esra Erol'un başarısı birçok kişi tarafından takdir toplamıştı. Ama gerçekler Arzu'yu bulduktan sonra ortaya çıkmıştı. Arzu iki yıl boyunca gizli gizli konuştuğu Olcay'a iki yüz bin lirasını vermişti. Üç çocuğunu ve eşini arkada bırakan Arzu boşanmak istediği için çok pişman olduğunu dile getirdi. Ben bu kadar çabuk bir evliliği biteceğini bilemedim. Sadece aileme ders vermek istemiştim dedi. Sinan'dan defalarca özür dileyen ve ayaklarına kapanan Arzu eski kocasından af diledi. Ama Sinan halen Arzu'yu affetmedi. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.